Merhaba arkadaşlar. Biz yine Meryem'in etkinlikleriyle karşınızdayız. Evet Meryemciğim. <laughs> Ya bak ver burada videoya girişte yapma şunu ya. Yapma lütfen, in aşağıya, in aşağıya. İn aşağıya. Hadi göster bize etkinliklerini. Tamam, ben açayım o zaman sana.
Hayır.
Meryem sizi böyle selamlıyor arkadaşlar. Hadi aç bakalım. Bu hafta neler yapmışsın okulda? Bir beraber göz atalım. Hadi. Ne yapıyorsun? Hadi. Neye bakıyorsun? Hadi Meryemciğim. Ha, Meryem size ojelerini de göstermek istiyor. Bugün çıkmışlar, alışveriş yapmışlar babasıyla okuldan sonra.
Uyu baktı düştü buyu.
Oyun parkına da gitmişler, evet.
Düşük düştü.
Küçük bir oyun parkına <laughs> gitmişler. Evet, göster bakayım. Hadi ojelerini mi göstermek istiyorsun? Göster bakayım.
Ay açık.
Açık mı kalmış biraz? Peki göster. Ay kardeşin çıkartıyor ödevini, derslerini. Hayır kızım, bunlar ablanın etkinlikleri lütfen. Meryemciğim çabuk ojeye bak, kardeşine ver ojeyi. Meryemciğim hadi. Elimi ısırıyor Ebrar. Ya, tamam, ojeyi bıraktı Meryem. Hadi bakalım.
Anne mama di.
Mama değil, evet işte mama.
Ben bu anne idi.
Ya, dur anlat bakalım. Açtı şimdi. Bu ne? Anlat bize. Çok tatlı.
Arkadaşlar.
Tavşan mı? Çok tatlı bir tavşanmış ya. Çok beğendim yani. Lütfen çıkma ama sehpanın üstüne. Hadi anlat bakalım. Ama Meryemciğim lütfen. O zaman kardeşini açıyor. Düşeceksin. İn aşağıya lütfen.
Arkadaşlar bu beni.
Hı hı, Meryem'in hadi aç göster bakayım.
No no.
No no evet.
No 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 no.
No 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 no. Evet göster bakalım başka neler yaptınız bu hafta. Kağıt üzerindeki etkinlikler.
Ben anne olsun.
Bakayım orada ne yazıyor, ben bir bakayım.
Anne.
Anne mi olmak istiyorsun? Burada böyle bir şey var. Meslek sormuşlar Meryem'e, büyüyünce ne olmak istiyorsun diye. O da anne olmak istiyorum <laughs> demiş. Bu beni çok duygulandırdı kızım. İnşallah sağlıkla diyelim. Evet, şimdi ne gösteriyorsun bize? Ebrar'cığım. Bu ne? Ebrar. Oje kabını kardeşine ver, onun oyalansın bence. Ebrar'cığım yırtacaksın ablanın etkinliklerini lütfen. Meryemciğim ne var tırnağında? Ha bak kardeşim verdi bana.
Bak.
Bu neymiş? Bu ne Meryem?
Bana bak.
Tamam lütfen kızlar.
Anne bak.
Tamam ojeyi verir misin kardeşine? Oje kutusuna ver, bir şey ver, ilgilensin onunla. Tamam ben vereyim. Nerede? Evet Ebrar burada ojelerle ilgilensin. Meryemciğim bu mu var sırada? Bu ne ya? <laughs> Bunları bu arada ilk defa inceliyoruz. Meryemciğim lütfen oturur musun? Oturur musun? Tamam ben kendi başıma inceleyeyim o zaman.
Anne ben.
Bu ne, bize anlatır mısın?
Oh, kuş.
<laughs> Ne bu? Adam mı çocuk mu ne? Böyle bir insan.
Adam, küçük adam.
Çocuk adam. Yani böyle bir insan şekli var o yüzden.
<laughs> Küçük adam.
Evet. Çocuk adam. Peki başka neler var?
Ay, abi düştü.
Tamam düşsün bir şey olmaz, ağzı kapalı ojelerin.
Aa, bak.
Meryem sırada hangisi var? <laughs> Ya bu Meryem var ya. Her seferinde böyle bir şov yapma gereği duyuyor yani. Tamam kızım oturur musun? Aa, kardeşin açtı gene. Kardeşin açtı. Evet Meryemciğim bu ne anlat?
Bu aç.
Harita mı? Bakalım nasıl bir haritaymış. Çok güzel yapıştırmalar olmuş. Evet sıradaki ne?
Bu.
Tamam çıkar bakalım onu. O ne? Bu ne?
Hop hop kulak.
Hop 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 kuvak.
Hop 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 hop.
Kurbağa mı yaptınız değişik yüz ifadeleriyle? Tamam ver bakalım.
Bu anneydi.
Bu da mı anne hediyesi? Tamam. Başka ne var?
Anne.
Göster bakalım.
Bu anneydi.
Bu da mı anne? Bu ne? Bu ne ya?
Ayak dedi ayak.
Ayakları olan kedi. Ayak kedisi.
Anne bakma boyadı.
Arkasını boyamadım. Tamam. Bu ne peki?
Aa,
Aslan mavi mi oluyor? Mavi bir aslan mı? O neymiş?
Bu anneydi.
Bu anne hediyesi olamaz bence. Bu senin bu haftaki ödevin. Evet. Meryem'in bu haftaki etkinliği arkadaşlar bu. Burada şekilleri birleştireceğiz. Bu yan olanları. Aa, burada neler varmış? Duyu organlarımız var.
Göz bu
Evet. Göz.
dedi. Bu da işi bu dişi tutu bu değil.
Bunu. Evet.
Bu kulaklar bir şey duruyor.
Evet. Bir şey duymak için gerekli. Bu neydi? Bunlar da bir şey dokunmak için ellerimiz de gerekli.
Abisi dokundu.
O da bir duyu organı. Aa, burada da bir böyle bir etkinlik var.
Bu değil.
Evet, dondurmayı dille alabilir. Evet.
Bu
Evet, müzik aleti bir tane.
bu
Kitap o da gözleriyle takip ederek okuyabilir. Bu da çiçek zaten, bunu eşleştirmişler burunla. Kokluyor, evet. Bak bu neymiş burada da?
Kağıda Eda böyle bir şey. Kağıda böyle bir şey. Kağıda böyle bir şey.
Evet. Evet, değişik şekillerde kardan adam. Birisinin atkısı var. Birisinde böyle çam ağacı resimleri var. Birisinde böyle atkıları şöyle gelmiş. Evet. Bu haftaki etkinlikleri de bu kadar Meryem'in kağıt üzerindeki.
Ama orada aşı.
Ne var?
Aşı orada da şey.
Arkadaşlar ojesini göstermek istiyor tekrardan Meryem size. Şu an bu ojeler için çok heyecanlı. Daha hiç sürmedi çünkü bunları.
Ay dog.
Yok mu? Sakladın mı?
Ay dog.
<laughs> Yok mu? Tamam o zaman. Arkadaşlarına hoşça kal demek ister misin?
Ya.
Ha, buradaymış ojeleri. Evet, arkadaşlarına hoşça kal demek ister misin Meryemciğim?
Ey baba.
Bay bay arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşmek üzere.